MeleklerinDokunuşu kanalına hoş geldin. Bu karşılaşma bir tesadüf değil, ruhunun uzun zamandır beklediği bir çağrıya sonunda yanıt verdiğin o kutsal anlardan birindesin. Belki dış dünyada her şey sıradan görünüyordur. Ama içindeki bir şey, kelimelere dökemediğin o his, bugün seni buraya yönlendirdi. Burası sadece bir video kanalı değil, burası ilahi olanla kalbinin buluşma noktası. Burası, görünmeyen ellerin seni sarıp sarmaladığı, meleklerin fısıltılarla konuştuğu, yüreğine sessizce dokunan kelimelerin hayatına ışık düşürdüğü bir alan. Ve sen artık bu alanın içindesin. MeleklerinDokunuşu, sana yalnız olmadığını hatırlatmak için burada. Karanlığın içinde yolunu kaybetmiş gibi hissettiğinde, kalbinde hala yanmakta olan o küçük ışığı büyütmek için, gözyaşlarına dua ettiğin o sessiz gecelerin cevapsız kalmadığını göstermek için. Burada her kelime bir teselli, her video bir uyanış, her mesaj ilahi bir şifa taşıyor. Bu kanal, ruhunun karanlık gecelerinde tutunabileceği bir yıldız, sessizliğin ortasında yankılanan bir rehberlik. Ve sen bu kutsal çağrıya kulak verdin. Melekler bazen yüksek sesle konuşmazlar. Bazen sadece bir cümlede, bir bakışta, bir nefeste hissedilirler. Bazen sadece kalbinin içinde bir titreşim olarak belirirler. Ve işte şimdi o titreşim seni buldu. Burada kendini yeniden hatırlayacaksın. İçinde unuttuğun gücü, kaybettiğini sandığın huzuru, seni koruyan görünmez ellerin varlığını, hepsini birer birer hatırlayacaksın. Meleklerin dokunuşuna hoş geldin. Bu, senin dönüşümünle yazılacak bir yolculuk. Ve biz bu yolculukta seninle birlikte yürüyeceğiz. Her adımda, her duada, her dokunuşta artık hiçbir şey tesadüf değil. Hoş geldin. İlahi olanın dokunduğu o eşsiz yoldasın şimdi. Işığın bol olsun ve unutma, bu kanal sadece seni izlemiyor, seni hissediyor. Şu an bu videoyu izlerken etrafında belki hiçbir şey değişmiş gibi görünmüyor olabilir. Ancak sen farkında olmasan da seni saran görünmez bir koruma katmanı var. Sessiz ama aktif. Göremiyorsun çünkü gözle değil, kalple fark edilen bir güç bu. Ve işte bu yüzden sana bu mesaj ulaşıyor, tesadüf değil. Zihnin unutsa da ruhun bilir. Defalarca nasıl kurtulduğunu hatırlamıyorsun belki ama. Bir kapı kapanmıştı, bir karar ertelenmişti, bir yol son anda değişmişti. Ve işte tam da o anlarda seni görünmez bir el korudu. Bu dünya göründüğünden çok daha fazlası. Ve sen yalnız değilsin, hiçbir zaman da olmadın.
Geceleri rahat uyuyorsan, bunun tek nedeni fiziksel yorgunluk değil, etrafında nöbet tutan varlıklar var. Ruhunu sarıp sarmalayan, adım attığın her yolda izini süren bir koruma var. Kimsenin bilmediği, kimsenin göremediği ama seni hiç yalnız bırakmayan bir ilahi kalkan. Belki birine güvenip hayal kırıklığına uğradın. Belki tam olacak derken her şey dağıldı. Ama dönüp baktığında göreceksin, o kayıplar seni yıkmak için değil, kurtarmak için yaşandı. Kaç kez bir şeyler olur gibi oldu ama sonra olmadı. Kaç kez kalbinle hissettin ama aklın buna karşı geldi. Kaç kez bir uyarı aldın içinden ama görmezden geldin. İşte o hisler, o sezgiler, o içindeki sessiz fısıltılar. Onlar sıradan duygular değil. Onlar göksel tahttan sana ulaşan mesajlardı. Tanrı senin için bir plan hazırladı. Bu plan herhangi bir insana değil, sadece sana özel. Öyle bir plan ki gecikse de şaşmaz. Gözyaşlarını silerken bile seni büyütür, kırıldığında seni yeniden şekillendirir ve o planı bozabilecek hiçbir şey yok. Ne insanlar, ne olaylar, ne de senin geçmişte yaptığın hatalar. Bazı insanlar seni yaraladı. Kimi kalbini kırdı, kimi güvenini sömürdü. Ama bil ki ilahi adalet kaydetti her şeyi. Ruhunu titreten her kelime, geceleri uyutmayan her acı, içinden çıkamadığın her çaresizlik, hepsi göksel mahkemede kayıt altına alındı. Ama unutma, Tanrı'nın adaleti bizimkine benzemez. Hızlı değildir ama kusursuzdur. Gecikmiş gibi görünür ama tam zamanındadır. Şu anda göremesen de kulislerde senin için sahneler kuruluyor. O seni reddeden kişi senin değerini anlamadığında kaybetti. Sana kapatılan o fırsat aslında seni daha büyük bir kapıya yönlendirdi. O kapı açıldığında anlayacaksın. Kaybettiğin sandığın her şey aslında yönlendirildiğin bir güzergahtı. Tanrı senden alınanı daha büyüğüyle geri vermek üzereydi. Sessizliğin içinde bir hazırlık vardı. Bazen kalbinde tanımlayamadığın bir sıkışma olur. Bir yerde huzursuzluk hissedersin ama nedenini açıklayamazsın. Bazen ise kaosun ortasında beklenmedik bir huzur gelir. İşte bu ruhsal işaretler, fiziksel dünyadan önce gelen uyarılardır. Tanrı, seni sadece olaylara tepki veren biri değil, önceden sezen biri olarak yetiştiriyor. Artık içindeki sesi bastırma. O ses sana hayır diyorsa, herkes evet dese bile dinle. Çünkü o iç sesin kaynağı, seni yaratanın seninle konuşma şeklidir. Ruhsal ayırt etme yeteneğin bir zayıflık değil, bir armağandır. Paranoya değil, bilgeliktir. Batıl inanç değil, doğrudan ilahi iletişimdir. Tanrı'nın işleyişi sessiz ama derindir ve senin hayatında da aynı şekilde ilerliyor.
Bugünden itibaren inancını sadece bir düşünce olarak değil, bir yaşam tarzı olarak benimse. Çünkü inanç sadece dua etmekle ilgili değildir. İnanç yürüyüşündür, konuşmandır, aldığın kararların temelidir. Her inanıyorum deyişin etrafında yeni bir koruma katmanı oluşturur. Her şüpheye rağmen edilen güven beyanı cennetin cephaneliklerini senin için açar. Ve bil ki inanç kusursuz olmak zorunda değildir. Bazen ağlayarak, bazen korkarak, bazen tereddütle söylersin, "Tanrım sana güveniyorum" diye. Ama işte o anda gökyüzü senin tarafında harekete geçer. Davut'un dev karşısında zırhı yoktu ama taşı vardı, inancı vardı ve o inanç taşı ilahi bir füzeye dönüştürdü. Senin de zırhın olmayabilir. Ama yüreğinde taşıdığın inanç seni tüm saldırılardan daha güçlü kılar. Sana zarar vermek isteyenlerin planları Tanrı'nın planına çarpıp dağılır. Çünkü sen sadece korunmuyorsun, senin üzerinden Tanrı'nın gücü tezahür ediyor. Artık sadece bir kurtulan değil, bir taşıyıcısın, ilahi lütfun dağıtıcısısın. Bu güçle birlikte yeni bir kimlik giyindin. Artık sen bir kurban değil, bir kahramansın. Her yara bir onur nişanı, her hayal kırıklığı bir bilgelik taşı, her terk ediliş seni yönlendiren bir ilahi pusula ve yaşadığın her zorluk seni daha yüksek bir güce hazırlamak için tasarlandı. Yusuf, kardeşleri tarafından satıldı ama o ihanet onu Mısır'ın en güçlü adamı yaptı. Davut yıllarca kaçtı ama sonunda kral oldu. İsa çarmıha gerildi ama o çarmıh insanlığa umut oldu. Gördün mü? İlahi düzenin en temel yasası şudur. Acı, yükselişin kapısıdır. Saldırılar, ilahi terfilerin habercisidir. Karanlık seni tüketmek için değil, parlatmak için gelir. O halde sana yapılanlara bakış açını değiştir. Her eleştiri seni daha da güçlendirecek bir pusuladır. Her kayıp daha iyi bir kazancın habercisidir. Sadece bir korunma değil bu. Bu bir yükseliştir. Ve şimdiye kadar yaşadığın her şey seni bu an için hazırladı. Artık ilahi korumanın sadece alıcısı değil, bir kanalı oldun. Bir durum için dua ettiğinde gökyüzü hareket ediyor. Koruduğun birinin üzerine ışık iniyor. Ağzından çıkan her söz ruhsal düzlemde etkiler yaratıyor. Çünkü sen artık sadece bir kişi değil, bir temsilcisin. Ve bu temsil göreviyle birlikte bir sorumluluk da geliyor. Karanlıkta ışık olmak. Umutsuzlar için umut, yalnızlar için sığınak, kararsızlar için yön olmak. Çünkü hayatın Tanrı'nın adaletini gösteren canlı bir tanıklık olacak.
Birisi "Tanrı var mı?" diye sorduğunda senin hayatın "Evet var ve iş başında" cevabını taşıyacak. Yeryüzündeki ilahi otoritenin bir parçası oldun. Ruhsal kimliğin kurbandan kahramana, kırık olandan şifa verene dönüştü. Artık yürüdüğün her yer kutsanıyor, varlığın bir barış yayıyor, duaların bir kapı açıyor, sözlerin kader değiştiriyor. Bu mesaj yüreğine dokunduysa, içinden bir yerden yankı bulduysa, yorumlara Nur on bir yaz. Çünkü bu, senin karanlıkta parlayan ışığını ilan etme zamanın, ruhunun haykırışını görünür kılma zamanın. Unutma. Sen sandığından çok daha güçlüsün. Kırılgan görünsen de içeride sarsılmaz bir çekirdek taşıyorsun. Yalnız olduğunu düşündüğün anlarda bile ordular senin için nöbet tutuyordu. Ve şimdi o ordular senin içinden geçen bu dönüşümü kutluyor. Artık sadece korunmuş değil, görevlendirilmiş birisin. Hayatın yeni bir seviyeye taşındı. Ruhunun çağrısı artık susturulamaz. Ve sen bu yeni çağrının taşıyıcısı oldun. Yolun açık, koruman sonsuz, görevin kutsal. Yüce olan seni seçti ve bu hikayenin sonu zaferle mühürlendi.